Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte içecek challenge çekeceğiz. Ee, şey annem içeride içecekleri hazırlıyor. Ne var bilmiyorum. Maskem de böyle takacağım ve odaya gideceğim arkadaşlar. Gözüm kapalı, içecek bilme oyunu bu challenge'ın adı. Hadi gideyim. Ne var bilmiyorum. Ay. Şimdi şey içecekleri nasıl atacağım görmüyorum. Ne, ne yapıyorsun? Annem bir şeyler yapıyor. Aha bir içecek sesi geldi arkadaşlar. Bilmiyorum, siz görüyorsunuz. Bu Sprite. Doğru mu?
Evet.
Tamam, diğeri. Bir de birle başladık. Ne acaba? Hiç benim haberim yok. Bu nasıl bir tek? Aa, çok güzel bir şey. Karpuzlu bu. Karpuzlu ice tea kesin bu. Yüzde yüz.
Evet.
Ay tadı çok güzel. Diğer içecek gelsin. Ne vereyim ki acaba? O ne? Bilmiyorum ne bu. Gazlı içeceğe benzemiyor. Öyle bir ses gelmedi. Bu Dimes Milkshake tanıdım. Güzel bir tadı var. Sırada ne var acaba?
Telefonu projeksiyona bağladım. Hep anlattığım sinemayı köye getirdim ya. Doyadım, güle güle izledim. İşte o an çektiğimize değdi. Türkiye'nin dört bir yanında gönülden kapsıyor.
Ne? Ekşi bir tat geldi. Limonata bu. Çok belli oldu. Arkadaşlar sırada ne var? Sırada ne var bilmiyorum ya. Arkadaşlar siz görüyorsunuz ne?
Ay, ne var acaba? Hmm, çikolatalı süt bu. Doğru mu? Evet. Sırada ne var? Yine bir içecek sesi. Ya Fanta ya kola gibi geliyor. Ay. Bu kola kola çok belli. Kola. Açayım mı gözlerimi? Aa, aydınlık geldi. Arkadaşlar hepsini bildim bu arada. Bilemedim. Hepsini bildim yani. Neyse. Bugünlük içecek challenge bilme oyununda ben vardım arkadaşlar. Ve hepsini bildim. Yani hepsini bildim. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Beğendiyseniz yorum atın. Görüşürüz.